Ben Canan. Son bir yıldır ilişkimiz var. Fakat bazı şüphelerim var. Neredesin diyorum. Arkadaşlarımlayım diyor ama başka yerde çıkıyor.
Ben şöyle çantanızı vereyim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu kadar yakışıklı bir arkadaş olduğunu söyleseydi.
Teşekkür ederim.
Yani.
Siz de o kadar güzelsiniz.
Bu niye bu kadar çok samimi bir sohbet havasına girmeye çalışıyor ki ben anlamadım.
Şey.
Güzelmiş.
Hmm.
Tabii.
Güzel.
Ozan lütfen yani yapma.
Bu arada sevgilin var mıydı senin?
Hayır yok.
Aa nasıl olmaz ya? Bu güzellikle nasıl sevgili bulamadın?
Sana ne ki onun sevgilisinden?
Ben senden çok hoşlandım ya.
Şimdi Canan arkadaşısın ya yanlış anlaşma falan olmasın haberi falan olursa kötü olur.
Elim ayağım titriyor yani şu an. Hiç kendimde değilim.
Ya boş ver Canan'ı. Belki karşına daha ileri çıkar. Mesela benim gibi.
Etkilenmeye başladım. Keşke Canan'dan önce seninle karşılaşsaydım yani seninle tanışmış olsaydım.
Ferit Bey benim.